Aa, sabah olmuş. Dodo studia. Na moila studia sto. Da. Da moila. Studia studa. Ya, Studas. Da dodia. Da da. Ben annemleri uyandırayım en iyisi. Na moila studia. Da bu mam. No studia. Dodies da. Dosta Tudor Tudes. No des Tuda da Wells. Da. Tudor. Tudor. Na moila studia studa. Da du studa. Na moila studa. Ay ne oluyor be? Da studa. Na dus. Ay anlamıyorum ki hiçbir şey. Neyse boş ver. Da da he da da. Ben en iyisi kapıyı açayım. Ne? Get the fa. What? Bir şeyler sallıyorum işte, anlamıyorsun sen de, neyse boş ver. Da boy. Ne konuşuyorsunuz öyle da? Ne bileyim işte, kafadan sallıyorum, anlarsa anlasın, anlamıyorsa bilmiyorum. Üf, dur ben ne demek istiyorsan söyleyeyim. De ki ona neden gelip benim odama kapıyı tıklatmadan giriyorsun? Da boyla studio mete dus diyor da. E da sta da. Pardon diyor, pardon. Da dedi ona, da akıllı olsun. Ta ta na studio studio sto. Now do this. Da do salonia studa sadua. Da. Sen de geç. Halamın yanına geç. Tamam. Ben de en iyisi gideyim uyandırayım. Aa kapıyı tıklamadım. Tık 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 tık. Gir. Ben geldim anne. Hoş geldin kızım. Sen kardeşini uyandır, biz üstümüzü giyinip geliriz aşağı. Tamam anne.
Ee, ay odasına bakayım. Bayağı da dağıtmış. Ay bu tokası ne kadar güzel. Ay İpek. İpek. Efendim Yağmur abla. İpekciğim uyanır mısın? Tamam abla. Hadi bakalım ne giymek istersin bugün? Dişçiye gideceğiz dişlerini yaptırmaya. Ne? Ben dişçiye gitmek istemiyorum da. Senin o kafandaki toka da ne? Ya denemek için takmıştım, merak etme. Ya ben dişçiye gitmek istemiyorum. Kontrole gideceğiz. Altı ayda bir gidiyoruz. Ama istemiyorum. Bu içeriden gelen ağlama sesleri de ne? Gel bakalım. Ya istemiyorum. Ne istemiyorsun kızım, ne oluyor? Ben dişçiye gitmek istemiyorum. Kızım altı ayda bir kontrolle gidiyoruz. Korkma, dişlerini çekmeyecekler. Bana ne? Ya çürük bulursa ya çürük bulursa gitmeyeceğim işte, gitmeyeceğim. <sighs> Niye buna söylüyorsun Yağmur? Ya anne ne yapayım ben, işte haberi olsun. O zaman eğer ki ağlamazsan Luna Park'a gideriz. Ya yuppi, işte şimdi oldu. Tamam hadi bakalım o zaman üstünü giyin gel, biz de babanla giyinelim üstümüzü. Ay şükür yarabbi, şunun cırtlak sesinden kurtulduk. Sen bana ne diyorsun? Ay al tokanı tak. Tamam bunu giyin bakalım bugün. Luna Park'a gittiğinde herkes seni beğensin. Ya da bunu mu giysen? Hayır ben pembe seviyorum. Üf, tamam be, pembeyi giy, bir şey demedik. Yok bu da olmaz. Bunu da buraya koyalım. Hadi bakalım gidiyoruz. Anne siz daha giyinmediniz mi? Hayır kızım, bugünün planını konuşuyoruz babamla. Tamam anne ben gidiyorum. Neyse giyinelim artık, öyle yaparız yani. Önce dişçiye sonra da ağlamazsa Luna Park'a. Tamam güzel oldu. Sen dün de onu giydin. Başka bir şey giyinsene. Ne bileyim çok rahatıma geliyor. İyi tamam sen bilirsin. Ben bunu dün giymiştim. Tamam bu yok ya da. Bugün hava da soğuk gösteriyor aslında. Keşke sen de uzun kollu giyseydin. Yo dur bir bakayım. Ay evet. Ama yani ne yapayım, bunu giyeceğim. Şuna bir bakayım. Ay yok. Ay bu da kısa kollu olmaz ya.
Bu mu? Ay, bu da çok kötü. Tamam, bu en iyisi. Hayatım, bir kıyafet giyecektin. on kat ortalığı elli altı yaptın. Ay bir şey olmaz. Allah Allah, benim evim. Temizlikçimiz var, hizmetçimiz var. Gelsinler toplasınlar. Bana ne be. Tamam, ben de bunu giyineyim bari. Gidelim. Şükür geldiniz. Halan uyandı mı? Evet evet, asansördeler. Da nuestro da da. Da muayla. Tudia es Tudor namay dustia. Na dudia dus da dama. Na studia. Anne ne oldu? Niye üzüldün? Tudor bir hafta kalmak istememiş. Üf, gitsinler be, bize ne. Kızım ayıp. Nereye gidecekler? Kalacak yerleri de yok. Otelde olmaz öyle şey. Benim gönlüm rahat etmez. Na bostia tudia stado da moilas tuas tudia. Da tudia e, Tudor na mua soas diyor. Tudor'a sor diyor. Sor o zaman anne. Ben sorayım hatta. Tudor na bua sa. Da tudia samua elay tudia estada. Ne dedin kızım öyle, Allah Allah, ben bile anlayamadım. Ya anne söyledim işte normal bir şekilde, ne oldu? Kızım neyse. Ya no de do da do. Tamam o zaman düşüneyim diyor. Boş ver, en fazla beş gün daha dursunlar. Da moila e, sodia e, tedas. Hmm, da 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 o flay. Tamam, beş gün daha buradalar. Bunun kavgasını asansörün önünde yapmayın bari. Ay. Bugün kahvaltıyı evde mi yapsak acaba? Baba nerede yapacağız başka? Ama aman. Kızım önce dişçiye gitmemiz lazım. Sonra dışarıda yeriz. Doktor aç karnına gelin dedi. Ya tamam o zaman. Öyle yapalım. Nereye gidiyorsunuz? Sana hesap verecek değiliz. Alt tarafı bir soru sordum ya. Kapa çeneni. Dana studio. Boş ver işte saçma saçma şeyler. Da, sto, da, da, nala, duras. Da.
Aylin Hanım, Aylin Hanım. Nereye gidiyorsunuz? Çıktığımızı nereden anladın? E, kameralardan baktım da. Yani bilmem, önce dişçiye gideceğiz. Sonra kahvaltıya. Tabii e, bizim küçük küçük küçücük kızımız, güzel kızım ağlamazsa onu Luna Park'a götüreceğiz. Ne? Şaka yapıyorsun İpek'e. Evet beni. Ne olmuş? Yani sen normalde çok ağlak bir kızsın da. Kelimelerine dikkat et. Anne şuna bir şey söyle. Şşş, sessiz ol, boş ver, şu anda kötü gününde. Tersinden uyanmış. Tamam o zaman. Biz çık Siz çıkıyor musunuz? Evet evet biz çıkıyoruz. Görüşürüz. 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 Arabamıza da bindik.
Ya da şey,
Şimdi nereye?
İlk kahvaltıya mı gitsek?
Ay yok kızım ya. Doktor aç karnına gelin dedi. Önce halanı otele bırakalım. Tamam baba. Irena, Tudor, da Mola. Da, Sudia, Tuda. Da, Nestoda, Stavo. Ne, e, Aylin, Tudia, e, Yağmur, Mete, İpek, da, e, Walay, Can. E, did this da da have walay, e, falay. No, Tedious. What do this da do da. Sıradaki. Tamamdır, geliyoruz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Oturun şöyle. Tamam. Hemen şunu şöyle. Röntgeninizi çektirdik. Yan odaya gidebilirsiniz. Tamamdır. Hemen şunu düzeltelim. Tamam. Sıradaki. Ay. Önce fişi alalım. Sıradaki diye bağırıyorlar da sırada kimse yok. Tamam. Bir numarayız. Merhaba. Kim için gelmiştiniz? Çok kişisiniz de. Şu İpek için. Evet, merhaba İpek'cim. İsmin İpek'miş. Evet. Kaç yaşındasın İpek'cim? Ben daha üç buçuk. Yani dördüne gireceksin. Evet. Hemen senin şöyle koltuğunu yükseltelim. Biraz indirelim. Aferin İpek'cim. Aa, senin iki tane dişin mi çıktı? Yeah! İki dişim çıkmış. Yupi.
Evet canım, iki tane dişin çıkmış. Yukarıda da bir tane. Aa, bir sürü dişin var. Aferin sana İpek'cim. Şimdi o dişlerin daha sağlıklı olabilmesi için dişlerine birazcık bakalım. Evet, buradan ay fırça diyorum. Uyuşturucu iğneyi alayım. Aynayı alayım. Ben bunu tutarım. Bir de bunu alayım. Şimdi İpek'cim aç ağzını. Tık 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 tık. Tamam, uyuşturucunun etkisi geçsin. Ne uyuşturucusu? Yok bir şey canım. Ben yan odaya gidip geliyorum. Ee, sizin işleminiz bitti mi? Evet evet bitti, biz gidiyoruz. Evet, röntgende iyi görünüyor dişler. Tamamdır. Yukarıdaki diş de iyi görünüyor. Tamamdır. Evet, uyuşturucunun şeyi geçmiştir. Şu diş şeyini alayım şuradan hemen. Tamam. Ağzını aç bakalım. Aferin sana. Önce şuradaki dişleri temizleyelim. Tamam. Şöyle aynayla yukarıdaki dişlere bakalım. Dişlerin iyi. Telini de taktık. Şunlar yedek olanlar. Hemen yedeklerini size vereyim. Annesi ya da babası biriniz gelin konuşayım sizle. Bir konuşmam gereken bir durum vardı. Tamamdır. Şu kağıdı ben alayım. Şimdi e, bir tane yani lavabo illa her evde var. Lavaboda her gün o size verdiğim şeyleri takıp dişlerini fırçalaması gerekiyor. Onu takmadan dişlerini fırçalarsa ve hiç dişlerini fırçalamazsa daha kötü sonuçlar olabilir. Yani artık kendi sorumluluklarını yapıyorsa ona söylersiniz yap diye. Ama sizin takip etmeniz durumunda olmak zorunda. Çünkü bir gün yapmazsa büyük sorunlara yol açabilir. Tamamdır. Şu da onun çekilen dişi. Ne zaman çektiniz ben bile farkına varmadım. Ben çekerim. Usta doktorum. Tamamdır. İpek Lisa çok sevinecek. İpek Lisa mıydı o? Evet, hatta kutunun üstüne Doktor Lisa yazdırdı. Ha, tamam. Şu da kullanılacak, o da dişlerin arasındaki pislikleri toplayabilmek amacıyla. Tamamdır. Bunu da içine koyalım. Öbürlerini de içine koyarsanız sevinirim. Anneciğim bak dişin çekilmiş. Ne zaman? Az önce çekildi de farkına varmadım. Ben bile fark etmedim zaten kızım acımamış. Ya, Kızım farkına bile varmadın zaten ya. Ağlama. Öf tamam. Ağzındakini de çıkaralım. Telini de taktı doktor. Evet. Biz gidelim doktor hanım. Ay bunlar ne böyle ya? Kutunun içinde yer kaplıyorlar. Kapanmıyor bile kutu. Şunu da koyayım. Ya hani elime verip durmasın ha. Tamam. Şunu da çöpe atalım. Şuraya koyayım ya da. Tamamdır, biz gidelim. Evet evet sizin işleminiz bitmiştir. Aa yok, sizin işleminiz daha bitmedi. Şunlarla hemen. Tamamdır. İşlem bitti. Bu fotoğraftaki gibi her gün dişlerini fırçalayacak değil mi? Evet. Tamamdır. Hmm, tamamdır, bitti. Tamam, biz gidelim. Evet, siz gidebilirsiniz. Anne ya dişim ağrıyor. Kahvaltıya gitmeyelim. Tamam o zaman hayatım. Eve sür. Tamam canım. Geldik kızım, sabret. Evet kızım. Hadi bakalım. Güzelce yat yat onu. Ama çok ağrıyor ya. Kızım sakin ol. En iyisi geceliklerini giyin. Şunu giyin. Ve sen birazcık yat. Eh, şükür sustu. Bunu buraya koyayım. Siz bana ne diyorsunuz? Yok kızım bir şey yok. Aman aman. En iyisi aşağı inelim biz. Ne oldu bari anne, sustu mu? Arabadayken çok ağlıyordu. Kimle konuşuyorsun? Ne bileyim işte. Belki duyarlar kapının arkasında. Ne oluyor çocuklar, ne bağırışıyorsunuz? Ne oldu diyoruz, ne oldu? Ağlıyordu ya. Ağlıyordu ya. Üf, bilmiyorum işte. Halamlar hani beş gün duracaktı. Aman bırak otelde kalsınlar. Zaten evimizde ancak kalabalık yapıyorlar. Hayatım, görümcen hakkında böyle mi konuşuyorsun? Üf, senin kardeşini mi seveceğim be? Ne diyorsun sen? Ay gerçekten buna inandın mı? Tabii ki de ben görümcemi çok seviyorum.
Üf, aşağı inin be. Evet, videomuz bu kadardı. on sekiz dakika oldu arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı ve yorumlara <laughs> ve yorumlara bu dizimiz
Unutmayın.
Unutmayın.
hakkında yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Unutmayın da.
Görüşürüz.
Unutmayın da. Abone olun da.
Abone olun.